Dur yetişiyorum. Durun beni bekleyin. Tamam geldiniz mi? Geldim geldim yetiştim. Ben de hemen arkamızdayım. Hadi hep beraber ilerliyoruz. Tamam Melisa hemen yanındayım. Durun ya ben geride kaldım. Bu sesler ne ya? İçeride eşyalar kırılıyor. Hey gitiydi bana. Kim acaba? Bilmiyorum ki gelsin bakalım geleceğiz. Hazır olun geliyor. Aa cam kırıldı. Bu kimse duvarları kırıyor. Duvarları mı kırıyor? Aa ayak sesleri. Çok kötü. Her kimse yakalayalım mı? Evet yakalayalım onu. Tamam içeri girdiğinde yakalıyoruz. Elisa fikrin var mı? Nasıl yakalayacağız? Eğer kapıdan girerse işimiz çok kolay. Neresi kırıldı? Kapıdan gelen yok. Nisa sen bir şey görüyor musun? Evet Nisa bir şey görüyor musun? Hey Nisa sana diyorum. Eee Nisa nerede? Biraz önce buradaydı. Melisa Nisa nerede? Melisa sana diyorum Nisa nerede? Aa Melisa yok. Melisa da kayboldu. Eee bu ses nereden geliyor? Hey sen de kimsin? Ben Hulk. Arkadaşlarım nerede? Hey sana diyorum kardeşlerim nerede? istiyorsun bizden? Hmm. Peki o zaman. Al bunlar senin hadi al Hayır onlar gerçek değil. Peki o zaman. Hmm. Yedim işte. Al bunlar senin. Hadi arkadaşlarıma ver. Peki. Hey ne oluyor? neredesiniz? Ee, Nisa nerede? <laughs> Nisa nerede Nisa nerede? Bilmiyorum anca seni kurtarabildim. Aa buldum. Ne buldun? Araba. Aa evet araba. Melisa koş arabaya. Melisa koş. Çabuk çabuk. Aa burada yok. Burada da yok bakıcı bakalım. Demiyor. Melisa burada yok herhalde. İyi bak, iyi bak. Burada kimse yok. Beni takip et. Nerede bu ya? Melisa bulamıyoruz. Melisa nerede olabilir? bilmiyorum ki. Hey arkanıza bakın. Nisa televizyonda. Buradayım buradayım. Nisa ne yapıyorsun orada? Odanın içindeki rakamları bulun. Odanın içindeki şifreler mi? tane daha lazım. Devam edelim. Hadi sizi bekliyorum. Aa dördüncüyü buldum. İki tane kaldı. İkinciyi buldum. Sonuncusunu da buldum. Şifreleri de ayarlayalım. İbrahim söylüyorum gir. 23 49 50 86 Giriyorum bekle bir saniye. Hadi çabuk ol. Tamam girdim. Gözlerinizi kapatın. Yeah. <laughs>